Ay hoş geldin hocam kanalımıza. Neşe getirdi masamıza. Hadi başla sana anlatmaya başla. Dinliyoruz hocam.
Hoş geldin hocam.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Bu videoda deizm konusunu ele alacağız. Bu konu üzerine konuşacağız. Ee, sizden bir şeyler öğreneceğiz. Amacımız bu.
Ben de yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. İnşallah yardım edebilirim size bu konuda.
İnşallah hocam. Şimdi e, size en başta şunu soralım. Deizm nedir?
Yani kavram olarak on yedinci yüzyılda İngiltere'de ortaya çıkan bir kavram. Ateizmden bir süre sonra çıkıyor. Yani aslında deizm, emekli tanrı anlayışı var deizm.
Emekli, S G K'lı yani.
Evet. Şu şekilde, neden emekli tanrı? Çünkü bu inanışa göre Tanrı evreni yarattı ve müdahalede bulunmadı anlayışı var. Yani evreni, e, yaşanabilecek bir yer kıldı. İnsan, hayvan, bitki, bütün bunları yarattı. Bir program, e, çerçevesinde ve bu işleyiş devam ediyor. Bundan dolayı deizmde, e, bir din kavramı yok ya da peygamber kavramı yok. Yani Tanrı işte günah, e, ya da sevap, e, bu gibi olaylara karışmıyor. E, sadece burada bir yaşanılabilir bir durum söz konusu. E, bu şekilde aktarabilirim durumu size.
Tanrı sadece bu dünyadaki günah, sevap e, gibi şeylere mi karışmıyor yoksa e, başka bir evrendeki e, duruma karışıyor mu? Deizm bu konuda ne diyor? Tanrı dünyayı yaratmıştır. İnsanlar kendi halindedir. E, insanların yaptığı iyilikler, kötülükler onu ilgilendirmez. Peki sonrası? Yani böyle bir şey var mı deizmde, onu soruyorum.
Ya sonrası yok. Yani bir plan planlamış Tanrı onlara göre ya da bu inanca göre. E, bu plan çevresi, çerçevesinde devam ediyor aslında. Yani bir, yani bir insanın iyilik yapması ya da işte bir kötülük yapması yani Tanrı'yı bağlamıyor aslında.
Yani cennet ve cehennem gibi bir durum yok deizmde.
Yani kesinlikle yok zaten. Yani sadece yani ateizmden farklı olarak yaratıcı bir Tanrı var.
E, deizmde de o zaman ateizmde olduğu gibi bir öteki dünya anlayışı yok.
Yani kesinlikle.
Ateizmle buluştuğu nokta insanlar doğar, büyür, ölür ve yok olur, toprak olur.
Kesinlikle. Yani
İkisinde de aynı düşünce var.
aynen öyle.
Peki hocam, deizm Tanrı'ya inanırken e, dinleri reddediyor. Yani Tanrı dünyayı yaratmıştır ancak bu yaratımdan sonra dünya ile ilişiğini kesmiştir. Hiçbir şeyle ilgilenmiyor e, deizme göre. Peki bu inanç e, bir anlam arayışını gerçekten karşılayabiliyor mu? Ki deizm de bu konuyla ilgili e, bir şey var mı? Yani dünyayı anlamlandırma, e, ölüm, kalım, yani yok oluş, e, bu tarz e, şeyleri nasıl anlamlandırıyor deizm? Yani dünyada iyilikler, kötülükler yapılıyor.
E, haksızlığa uğrayabiliyor insanlar. Deizmin bu konu hakkında dediği şeyler var mı?
Ya burada ateizmden farklı olarak bir sadece bir fark var. O da Tanrı Tanrı'yı kabul ediyor e, ateizme göre. Fark bu. Ama dediğiniz diğer manevi anlamdaki ihtiyaçları aslında kabul etmiyor. Yani ateizme göre deizmin daha ön plana çıkması aslında ya bu evrendeki mükemmel düzenin bir kişi tarafından, yani bir yaratıcı tarafından e, yapılmış olması aslında baktığımız zaman. Yani çünkü evrende mükemmel bir düzen var. Çok e, düzen içerisinde ilerliyor. E, bundan kaynaklı deizm ateizme göre e, bir adım daha önde. Ama diğer ihtiyaçlar ya da e, manevi anlamda işte ölümden sonraki hayatta ne olacak? Zaten bunları kabul etmiyor deizmle, ateizmle paralel olarak aynı şeyleri söylüyor.
Peki kimisi şey diyor, deizm ateizme giden bir yoldur. Kimisi de deizm inanca giden bir yoldur diyor. Yani herhangi Hristiyanlık olsun, İslamiyet olsun veya e, Budizm olsun, e, deizm bir ara geçiş formu gibi bir şey diyorlar. Sizin bu konudaki kendi görüşünüz nedir?
Tabii ki de bir yaratıcıya inanması e, hem yani bir ortak var. Yani atıyorum İslamiyet'te de, Hristiyanlıkta da, Yahudilikte de bir yaratıcı inancı var zaten. Ya tabii ki de bir ortak noktası var. Bu, bu şekilde kabul edebiliriz. Fakat yani çok e, bu ortak nokta, nokta çok mu kesişmekte? Yani bu çok tartışılır bir şey. Yani çok bence e, çok da kesişmiyor aslında. Sadece bir yaratıcı var onlara göre.
Hocam aslında demek istediğim şuydu. Deizm Tanrı'ya inanıyor. Diğer kitap, melek gibi metafizik e, şeylere e, inanmıyorlar. E, kimisi deizmin ateizme gidilen yolda bir durak olduğu söyleniyor. Yani deizmden sonra kişinin ateist olacağını söylüyor. Kimisi de diyor ki deizm Tanrı'ya inanması sebebiyle dinlere bir nebze olsun yakındır. Herhangi bir dine inanmaya başlayabilir herhangi bir zamanda veya sürekli deist olarak da kalabilir. Belli olmaz tabii ki ama siz bu e, deizmi bir ara geçiş formu olarak düşünürsek e, ateizme giden bir yol mu olarak görüyorsunuz yoksa bir inanca giden yolda orta durak olarak mı görüyorsunuz?
Yani orta durak olması daha yakın ihtimal.
Hangi tarafa?
Yani bir atıyorum vahye dayalı bir din, yani İslamiyet'e ya da atıyorum Hristiyanlık ya da Yahudiliğe daha yakın bir inanç sistemi diyebiliriz. Çünkü ateizm baştan zaten Tanrı'yı kabul etmiyor. Ama diğerlerinde e, bu inanış var zaten halihazırda. O yüzden yani diğer dinlere daha yakın. Tabii ki de bu öznel bir durum. Yani belki de bir, bir deist bir kişi e, bu ateizme gidecek. Diğer bir kişi e, dediğiniz gibi e, farklı bir inanca yönelecek. Yani daha çok öznel diyebiliriz.
O zaman e, tabii ki öznel fikirler bunlar. O zaman iyi olan kazansın diyoruz. Yani deizmle ilgili önemli bir anekdot, yani bilmemiz gereken bir şey var mı hocam?
Yani bu felsefi kavram olarak yani Eee, bu felsefi görüşler aşkın, yani Allah'ı aşkın ya da içkin olarak adlandırıyor. Yani aşkın demek, eee, evrenin dışında tutulması Allah'ın ya da yaratıcının daha doğru ifadeyle. Yaratıcı evrenden daha, eee, daha dış kısımda. Yani yarattı ve bıraktı. Yani karışmıyor bu anlamda. Yani deizm ise aşkın olan bir yani yaratıcıyı aşkın olarak görmekte.
Hocam bir şey soracağım, bir şey merak ettim. Bir, aşkın dediniz, iki, içkin dediniz.
Tabii.
Aşkın için dünyanın dışında olarak tasavvur etmek dediniz. Peki içkine içkin diyorsak aşkın yerine dışkın niye demiyoruz? Yani dışkın ve aşkın. Pardon, dışkın ve içkin.
Yani aşmaktan herhalde bu kelimeyi bu şekilde koydular.
Dünyayı aşıyor.
Yani dünyayı aşmış, artık oraya karışmıyor anlamında.
Olabilir.
Yani
Bence daha doğru. Daha doğru. İçkin de iç.
Yani iç kısımda yani.
Yani dünyanın içinde mi, insanın içinde mi?
Dünyanın ta kendisi. Yani dünya olabilir bu. Yani her şey olabilir.
Anlıyorum.
Yani buradan atıyorum panteizm aslında baktığımız zaman.
Ha, panteizm ne hocam? Yeni bir kelime çıktı.
Evet, bu da bir inanç türü aslında baktığımız zaman. Eee, panteizm için ise yani yaratıcı içkin.
Panteizm ne acaba Latince'de? Pan. Pan.
Pan, panın flütü var.
Evet. <laughs> Ama bence onunla alakalı değildir.
Kimin flütü?
Panteizm aslında şu, diğer bir anlamla tüm tanrıcılık demek. Yani evet, yani her şeyi tanrı, yani içkin ifadesini panteizm için kullanıyoruz aslında.
Tüm tanrıcılık.
Yani tanrı ile dünya ya da dünyanın içindeki insan, hayvan, bitki, eşya bunların hepsi aslında tanrı olarak kabul ediliyor. Tanrı ve alem yani, e, aynı şey ya da işte, e, tanrı ve evren, yani bu, bu bunların hepsi aynı şey olarak kabul ediliyor. Yani özdeş iki varlık olarak kabul ediliyor. Bir ayrım noktası yok. Yani atıyorum teizme göre. Yani teizm de biliyorsunuz.
Teizm ne hocam? Ateizm konuştuk ama teizmden bahsetmemiştik.
Evet. Evet. Yani teizm de ateizme karşı olan bir kavram aslında. Teizm
Ateizme karşı olan mı diyebiliriz, yoksa hani sanki bunlar birbirlerine düşmanmış gibi, hani sadece birbirlerine karşıtlık üzerine o fikirler yükselmiş gibi mi düşünmeliyiz, yoksa teizm bir görüştür, ateizm bir görüştür mü demeliyiz?
şöyle yani aslında karşı olarak diyebiliriz. Çünkü yani teizm, e, bir inanca, bir tanrıya sahip, yani tanrı inancı olan, e, bir görüş. Ateizm ise tam tersi, yani aslında isim olarak da bir, e, karşıtlık mevcut.
O zaman, e, deistler de teist mi oluyor? Yani onlar da bir yüce yaratıcının varlığına in- inanıyorlar ya.
Evet. Yani aslında yani, e, teizm
Deistler aynı zamanda teist oluyor galiba.
aslında teizme inanan kişilere teist deniliyor. Yani onlar farklı.
Ama ama şöyle, e, teizm Tanrı'ya inanan bir görüş değil mi?
Kesinlikle.
Deizm de Tanrı'ya inanıyor.
Evet.
O zaman onlar da teist olmaz mı?
Ama tek tanrıcılık var. Yani, eee, ya da vahye dayalı olması gerekiyor bu dinin, inandığı şeylerin.
Teizmdeki, ha, teist diyebilmek için Tanrı'ya inanmasına ek olarak e, onun gönderdiği dinlere, vahye, kitaplara da inanması gerekiyor.
Olabilmesi için, evet. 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 Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani de teizm, deizmin biraz daha kuralcı olanı gibi di-
Ha, kesinlikle yani, eee, vahye dayalı olması, yani Tanrı tarafından işte bir mesajlara maruz kalması kişinin.
Belli kural. Anlıyoruz.
Bunları söyleyebilirim.
Anladım. Peki aşkın, içkinden bahsediyorduk. Ee, bir söz geldi aklıma sevgili Barış Manço'dan. Bir ben var ki benim içimde benden öte, benden ziyade. Bu söz bununla ilgili tasavvufi bir söz olabilir mi?
Kesinlikle olabilir. Yani, yani benden öte derken aslında insanın özü ya da işte yaratılış itibariyle ya baktığımız zaman Allah, yani İslam dininden örnek verecek olursak, yani Allah insanları yaratırken, e, kendi ruhundan üflediği söyleniyor. Yani aslında bizim her birimizin özünde, e, Allah'ın bir parçası olduğunu söylüyor Allah. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde geçiyor. Yani kendi ruhundan bir parça üflediğini ve bizim özümüzde de bu olduğunu, yani bu söze dayalı, yani daha çok bununla alakalı diyebiliriz.
Kendi ruhundan bir parça üflediği için iblise insanlara karşı secdeye dur demiş midir? Yani e, bu sebeple mi iblise e, insanlara karşı secdeye dur demiştir acaba? Kendi ruhunu insanlara üflediği için.
Ya bu da olabilir. Ee, ama daha çok insanların aslında, e, özgür bir iradeye sahip olması ön planda ve işte hani atıyorum yani yaratılış kısmına bakacak olursak Allah Hazreti Adem'i yarattığı zaman, yani Adem, e, Adem yaratıldığı zaman melek ve, e, şeytanlara dediğiniz gibi.
Şeytan da melek değil mi hocam? En başta aslında şeytan yok.
Hı.
Yani şeytan olarak yok. Melek, hepsi melek ama malum e, şey, varlık diyelim. E, karşı çıkınca şeytan mı oluyor? Bir soru daha var hocam. E, arada sesini duyduğumuz bir arkadaş var. Kendisini e, yayın başında tanıtmayı unuttuk. Bu arkadaş Gürkan. Bizim tarih videolarını çektiğimiz arkadaşımız.
Evet, benim de sorum şu olacak hocam. İblisle şeytan aynı şey değil mi ya?
İblis ve şeytan aynı şey.
Aynı şey mi?
Evet.
İblis şeytanın gönderdiği şeyler değil mi? Genelde e, Hollywood filmlerinde öyle tasvir ediliyor. Yani şeytan bir tanedir, iblis de onun askerleridir gibi mi? Yoksa iblis eşittir şeytan mı?
İblis, yani Kur'an-ı Kerim'de iblis olarak geçmekte ya da şeytan olarak geçmekte geçiyor.
Direkt geçiyor mu Kur'an-ı Kerim'de?
Ee, ama yani iblis ve şeytan aynı şey baktığımız zaman. Yani o dönem, yani o dönemden e, kastım Eee, o dönemde hani iblis, yani şöyle bir mahalli bir bilgi var, yani, eee, mahalle bilgisi diyelim buna. Hani önceden işte şeytan önceden bir melekti. Sonrasında işte Allah'a karşı geldi. Sonrasında şeytan oldu gibisinden bir genel bir genel geçer bir bilgi var ülkemizde aslında. Ama bu bilgi yanlış bakıldığı zaman.
Neden yanlış?
Çünkü zaten yani iblis her zaman iblisti. Yani insan ne zamana kadar yarat-, e, Adem ilk insan yaratılana kadar, e, bir yani iblis olarak geçiyordu. Fakat Allah'ın emir ve yasaklarına uyuyordu ya da Allah'ın yanındaydı o dönemde. Burada, e, aslında, e, iblis bir melek değil. Yani bunu bir aslında
En başından beri melek değil mi?
en başından beri bir melek değil. Çünkü melekler, e, öz olarak nurdan, yani ışıktan yaratılan bir, e, varlık.
Şu an size vuran ışık gibi mi?
Evet, aynen. Bu şekilde parlıyorlar. Yani.
Evet.
E, şeytan ise ateşten yaratılan bir varlık baktığımız zaman. Yani zaten şeytanın kibri de ilk, e, aslında yani Adem'e secde etmemesi ya da saygı duymaması bundan kaynaklı. O diyor ki ben diyor şey, e, şeytan, ben diyor ateşten yaratıldım. O ise topraktan. Ya ben ondan daha üstünüm. Yani bir büyüklük, bir egoistlik var aslında, e, şeytanda. Ondan dolayı yani Allah'a, Allah'ın gücünü bilmesine rağmen, e, ona oldukça yani karşı geliyor.
Yani pek akıllı bir varlık değilmiş anladığım kadarıyla. Yani o karşısındaki o varlığın e, Tanrı ya da Allah olduğunu biliyorsun ve ona rağmen onun sözünü dinlemiyorsun ve kibir yapıyorsun. Yani gerçekten akıllı insan işi değil. Zaten insan da değilmiş yani.
Benim sorum da şu olacak. Şimdi meleklerle şeytanın i- iradeyle ilgili Evet, onun gibi.
Dan Brown'un kitabı var öyle.
İradeyle ilgili bir şeyi vardı değil mi? Şeytanın mı iradesi vardı?
Yani zaten şeytanın iradesi var ki Allah'a karşı gelebilmiş.
Meleklerin yok ama değil mi?
Meleklerin yok. Yani melekler hani programlanmış varlıklar gibi. Yani her zaman, e, Allah'a ibadetle geçiriyorlar zamanlarını veya onun sözünden çıkamıyorlar zaten. Yani öyle bir istek yok. Yani bizdeki gibi ya da işte
O duygu, o istek, o bilinç yok.
evet, içten gelen bir böyle bir duygu yok kesinlikle. E, ondan kaynaklı zaten melekler yani Hazreti Adem'e direkt saygı duyuyorlar. Ama şeytan, e, olduğu gibi, e, karşı gelerek, Allah'a karşı gelerek ama cesaretliymiş, akıllı değil ama cesaretli diyebiliriz.
Delikanlı adammış diyeyim.
Delikanlı diyebiliriz belki.
Evet. Ya zaten bizde de öyle ya mesela an- anamıza babamıza karşı geldiğimiz zaman bir irade sergiliyoruz. O da bizi seni gidi küçük şeytan falan diyor ya.
Evet.
Demek ki o iradeyle alakalı.
Olabilir. Hiç öyle düşünmedim ama benzer.
Evet, bu da farklı bakış açısı oldu bizim için.
Evet, sen bakış açısı yaptırmıştın sanırım.
Bakış aşısı. Ya demek ki bakış açı, aşısı yaptıranlar bakış açısı geliştiriyor.
O yüzden o yüzden böyle farklı şeyler düşünebilirim.
Herhalde.
Evet hocam, buraya nereden geldik? Unuttum. En son panteizm diyorduk. Aşkın içkin dedik. Ee, ben dışkın olabilir mi dedim. Olmaz dediniz. Ondan sonra Nereye geldik? İnsanın içinde dedik. Heh, buldum. Ee, Allah kendi nefesinden insana üflemiştir. O yüzden aşkın içkin e, konusu olmuştur dediniz. Hani Barış Manço'nun bir sözünü söylemiştim.
Evet.
Ee, bir ben var ki benim içimde, benden öte, benden ziyade demiştim. Ee, buradan gelmiştik. Buradan sonra nereye geçiyoruz veya geçiyor muyuz? Ne yapalım?
Ya burada da şunu anlatabiliriz. Yani panenteizm, yani panteizme isim olarak da yakın olan bir panenteizm.
Hocam siz de kelimenin başına başka bir şey ekliyorsunuz. Yeni bir kelime buluyorsunuz yani. Panteizm, bepantenizm, pa- neydi?
Panenteizm.
Panenteizm, panenteizm.
Panenteizm. Evet, yani kavram olarak bu şekilde. Yani kısacası aslında şimdi, e, panteizmde her şey Tanrı'dır ya da işte her, yani her şey Tanrı'dır anlayışı varken, e, panenteizmde her şey Tanrı'dandır. Yani Tanrı'dan sudur etmiştir ya da Tanrı'dan doğmuştur anlayışı var aslında baktığımız zaman.
Kur'an'a göre yani e, Kur'an'ın özüne baktığımızda hangisi daha İslam dininin özüne uygun sizce? Şimdi burada e, tasavvufu yermek veya o yanlıştır bu yanlıştır Evet. demek istemiyorum. Çünkü bunlar e, çok derin konular ve e, söylenen sözle hissedilen şey tamamen farklı olabiliyor. Dıştan yanlış görülebilen bir şey e, aslında içten gerçekten samimi bir duyguyla e, bir Allah'a bağlılık, Tanrı'ya bağlılık ifade edebilir. Ama burada e, panteizm ve panenteizmden hangisi İslam'a daha uygun sizce?
Tabii ki de burada panenteizm daha uygun. Çünkü, e, burada her şey Allah'tan sudur etmiştir. Yani bu, bu anlamda yani her şey Allah'tan çıkmıştır. Şu, şunu diyebiliriz. Yani Allah'ın yaratması, yaratma durumu var burada. Ama panteizmde bu durum söz konusu değil. Çünkü yani Tanrı ve alem diye bir ay-, ayrım yok onlarda. Ya da Tanrı diye, Tanrı ve evren diye bir ayrım söz konusu olmadığı için burada yaratma, e, kavramı da yok. Evren, yani Tanrı evrendir. Yani bu anlayış olduğundan kaynaklı panenteizm, e, daha yakın.
Bu
Yani Allah'tan, yani bunu yaratma durumu olarak yorumlayabiliriz.
bu panteizm o zaman şeye benziyor. Tosun Paşa filminde e, gerçek Tosun Paşa geldiğinde sen de paşa ol, ben de paşa olayım, herkes paşa olsun <laughs> diyordu ya.
Evet.
Panteizmde de sen de tanrısın, ben de tanrıyım, herkes tanrı olsun gibi mi?
Yani gibi gibi.
Herkes kendini bir yerlerden kurtarmaya çalışıyor bence.
Herkes kendini tanrı ilan edip cehenneme gitmekten kurtulmaya mı çalışıyor acaba?
Hocamdan şey alalım ya. E, hani o klişe var ya, B, beğenin, e, like atın, abone olun, takip edin. Nasıl, nasıl da o?
Namaz kılın, hacca niyetim var.
Beş şart gibi. O, o, nasıl yapalım onu?
Ee, YouTube'un üç şartı var hocam.
Buraya mıydı falan öyle bir şey yer sağ altta mı?
Biraz daha.
Vallahi konumunu tam olarak bilmiyoruz da sizi elinizle şöyle bir sıvaz.
Bütün tuşlara basalım o zaman.
Takip et, beğen, bir de ne vardı?
Abone ol.
Abone ol. Bir tane daha vardı. Bildirimleri aç.
Ha, bir, dört şartı. YouTube'un dört şartı var.
Takip et yok oğlum.
Takip et yok mu?
O İslam'ın şartlarından daha zor oldu.
Bu İslam'ın şartlarından daha zor oldu hocam. Ee, abone ol, beğen, bildirimleri aç, yorum yap. Beğen, like at. Güzel bir video oldu. Ee, ağzınıza sağlık tekrardan.
Teşekkür ederim.
Güzel bir sohbet oldu. Bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için e, mesaj vermek gerekiyor insanlara. Bu mesajı sizden alalım mı?
Tabii ki de faydalı olur mu bilmiyorum ama İnşallah olur diyelim o zaman.
Bence olur. Hocam şimdi e, çok güzel bir video oldu. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
E, bu videoların daha fazla kişiye ulaşması için bir mesaj iletmemiz gerekiyor. Bu mesajı siz iletir misiniz bizim için?
Tabii ki de faydalı olacaksa kesinlikle.
Bence çok faydalı olacak. Hadi bekliyoruz.
Abone ol, beğen, bildirimleri açmayı unutma.
Evet arkadaşlar, abone olun, beğenin, bildirimleri açın ve merak ettiklerinizi yorumlarda yazın.
Ay hoş geldin hocam kanalımıza. Neşe getirdi masamıza. Hadi başlasana anlatmaya başla. Dinliyoruz hocam.